Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları'nın Üçgenler fasikülündeyiz. Konumuz doğruda açılar test 1, birinci soruya geldik. A ile B tümler açılar, B ile C bütünler açılardır. A bölü B 4 bölü 5 olduğuna göre C açısı kaç derecedir diyor. Tümler açıların toplamı 90 dereceydi. Bütünler açıların toplamı ise 180 dereceydi arkadaşlar. Burada A ile B'nin oranı 4 bölü 5 olarak verilmiş. Şimdi A'ya 4K diyelim. B açısına 5K diyelim. Bunların toplamı 90 olacaktır. Buradan 9K eşittir 90'dan K eşittir 10 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Yani A açısı 40, B açısı burada 50 derece olmuş oluyor. Benim aradığım C açısı arkadaşlar. Şimdi B ile C bütünler açıydı. B'nin bütünleri burada C açısı 130 derece olacaktır arkadaşlar. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik ikinci soruya. Diklik verilmiş, 40 derece verilmiş. DAC ile DAB açıların açıortayları arasındaki açının ölçüsü kaç derecedir diyor. Şimdi burada DAC açısı şurası arkadaşlar. Bunun açıortayını şöyle çizelim. Ve 2'ye bölüyor. Açılarımız 20-20 olacaktır burada. Daha sonra DAB açısı, DAB şu büyük açı. Bunun tamamı 130 derece. Bunu da 2'ye bölecek şekilde açıortayını şöyle çiziyorum. 130 ise şurası 65 derece olacak. Şuraya da 90'dan 25 derece kalıyor arkadaşlar. Benim aradığım şu ikisi arasındaki açıdır. O da 45 derece olur. Doğru yanıt A şıkkı olacaktır. Geldik üçüncü soruya. ABC noktaları doğrusaldır. 120 derece GBD açısıymış. Şurası arkadaşlar 120 dereceymiş. Şurası şöyle. Tamam. X açısını demiş. B, FBE, FBE X açısı. BG, BD ışınları sırasıyla ABF ve EBC açılarının açıortayları olduğuna göre X kaç derecedir diyor. Şimdi ABF açısı neresi? Şurası arkadaşlar. Şurası açıortaymış. Yani buralara AA diyebiliriz arkadaşlar. Daha sonra BD ışında şuradaki EBC açısının açıortayıymış. BB, onu da söyleyelim. Şuranın 120 derece olduğunu biliyoruz. 120 yazalım. 120'den geriye A artı B burada 60 derece kalıyor. Buradaki X açısını istiyor arkadaşlar. Şimdi şuradaki 120'den şuradaki A ile B'nin toplamını çıkartırsak, 60'ı çıkartırsak geriye 60 derece kalacaktır. Cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Geldik dördüncü sorumuza. Paralellikler verilmiş. Şöyle göstereyim. Birinci paralelliğimiz burada. İkinci paralelliğimiz AB ile CF arasında arkadaşlar. Şöyle paralellikleri bir gösterelim. Tamam.
ABC açısı, EDF açısı verilmiş. X kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar ED ile BC birbirine paralel olduğu için yöndeş açılardan dolayı bunlar eşit olmak zorunda. Yani x artı 10'dur burası. Daha sonra bir Z kuralımız var burada. Bu iki açının birbirine eşit olması gerekiyor. Eşit diyelim. 2x eksi 30 eşittir x artı 10. X eşittir buradan 40 olarak bulunacaktır. Doğru yanıtımız C şıkkıdır. Geldik 5. sorumuza. AB CD'ye paraleldir diyor. Şöyle paralelliği gösterelim arkadaşlar. Bunlar paralelmiş. Tamam. Daha sonra burada açıortayların olduğu söyleniyor. 160 derece veriliyor. AEF açısı kaçtır diye soruluyor. AEF açısı arkadaşlar burada şurası olmuş oluyor. Arkadaşlar soruda şunların da paralel olduğu şöyle verilmeli. Onların da paralel olduğunu şöyle gösterelim. Biz onu kendimiz ilave edelim arkadaşlar buraya. Şurası 160 ise burası 20. Çünkü ikisinin toplamı 180'di. Burası da 20. Bakın şurası 40 oldu. Yine aynı şekilde bu iki açının toplamının biz karşı durumlu açılar olduğu için 180 olduğunu biliyoruz. Buraya 140 kalıyor. Yani 70-70 oluyor buralar. Aynı şekilde 70'te şu açı arkadaşlar toplamı 180'dir. Yani karşı durumlu açılardı bunlar. 110 derece olmuş oluyor arkadaşlar. Aradığım cevap A şıkkı. Geldik 6. sorumuza. Sinyal alıcı AC çubuğu çatı kenarı ile 90 derece açı yaptığına göre verimli çalışmaktadır diyor. Pardon, 90 derece açı yaptığında verimli çalışmaktadır diyor. Yani şuradaki AC çubuğu buradaki çatı kenarıyla 90 derece açı yaptığı zaman verimli çalışıyormuş. Sinyal alıcı çubuğun konumu çıkan fırtına nedeniyle yukarıdaki gibi değişmiştir. AB çubuğu sabit kalmak şartıyla şuradaki AB çubuğu sabit kalacak. AC çubuğu A noktası etrafında en az kaç derece döndürüldüğünde sinyal alıcı verimli olarak çalışabilir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi buradaki AB sabit kalacak. Bakın şurası sabit kalacak. Şuradaki AC çubuğumuz verimli çalışması için çatı kenarıyla 90 derece açı yapacak şekilde durması lazım. Yani bu şekilde bir dönme hareketi yapması gerekiyor buradan buraya arkadaşlar. C noktası buraya doğru gelmek zorunda. Şöyle aşağıya doğru bunu devam ettirelim. Dik olduğunu düşünüyoruz. Yani dik olmasını istiyor verimli çalışması için. Şurası 50 derecedir dik üçgenlerden. Burası %30 yaptı. Geriye ne kaldı? 50 derece kaldı. Demek ki 50 derece bir dönme hareketi yapması gerekiyor. Doğru yanıt E şıkkıdır. Geldik 7. sorumuza. D1 D2 paraleldir diyor. Burada x ve 3x verilmiş. X kaç derecedir diye soruluyor arkadaşlar.
Şimdi burada bir kırılma noktası var. Kırılma noktası olduğu zaman bu kırılma noktasından bir paralel çiziyoruz demiştik daha önceden. Bakın şurada yöndeş açılardan şurası 3x olacaktır. Yine şuradaki yöndeş açılardan burası x olacaktır. X ile 3x'in toplamı 80'e eşit. Yani 4x eşittir 80 diyoruz. X'ten buradan kaçsın? 20'sin. Aradığım cevap C şıkkıdır. 8. sorumuz paralellikler verilmiş. Dolayısıyla burada bir paralel kenar oluşmuş. Açılarımız da verilmiş. ADC açısının ölçüsü kaçtır? Şimdi bu paralel kenar ama aslında nereden geliyor bu paralel kenardaki açı özellikleri? Doğruda açılardan geliyor arkadaşlar. Öncelikle şöyle yapalım. Şurada paralellik durumu söz konusudur. Burada da paralellik durumu söz konusudur. Bu BC ile AD birbirine paralel olduğu için A eksi B ile A artı B karşı durumlu açılardır. İkisinin toplamının 180 olması gerekir. A eksi B artı A artı B eşittir 180 derece olacak arkadaşlar buradan. Buradan 2A eşittir. B'lerimiz gitti arkadaşlar. 180'e eşit. A buradan sen nesin? 90'sın. Şimdi A'yı bulduk arkadaşlar. Sonra şu karşılıklı açılar da birbirine eşit. Niye? Kolları birbirine paralel olan açılar birbirine eşitti. Şöyle bir durum söz konusuydu arkadaşlar. Bunun nereden geldiğini de özelliklerde aslında gösteriyoruz, ispat ediyoruz. Karşılıklı kolları birbirine paralelse buradaki açılar birbirine eşittir diyorduk arkadaşlar. Eşit diyelim. A eksi B eşittir A bölü 2 artı 25. Buradan A'yı 90 olarak yazalım. 90 eksi B eşittir. 90 bölü 2'den arkadaşlar burası 45 olacak. Artı 25. İşlemimize devam edelim. 90 eksi B eşittir. Burası 70 yaptı. Buradan B eşittir 20 olarak bulunur. Şimdi benim aradığım neresiydi? ADC açısıydı arkadaşlar. ADC açısı şurası. Karşılıklı açılar birbirine eşitti. A yerine 90, B yerine 20 yazarsak x'in toplamı ne yapar? 110 yapar arkadaşlar. Doğru yanıt B şıkkı olacaktır. Böylece arkadaşlar paralel kenardaki açı özellikleri nereden geldiğini öğrenmiş olduk. Doğru açılardan gelmiş olduğunu öğrendik. Geldik 9. sorumuza. Burada paralelliklerimiz veriliyor. A ve nereye paralel? Buraya DG'ye, BC, EF'ye paralel. Bu paralellikler doğru açılarda çok önemlidir arkadaşlar. Yani şekil üzerinde bu paralellikleri göstermese bile biz gösterirsek daha iyi olur. Neyin neye paralel olduğunu görmemiz lazım. 110 derece, 60 derece verilmiş. X, Y, Y eksi X kaçtır diye soruluyor.
Evet, şimdi sorumuz arkadaşlar buradaki D, G'yi sol tarafa doğru devam ettiriyorum. Bir doğruyu geometride istediğim gibi uzatabilirim. Bir sakıncası yok. Bakın buradaki BC'yi de aşağıya doğru uzatıyorum arkadaşlar. Burada bir Z kuralımız var. Buraya X diyebiliriz şu şekilde. Daha sonra şu doğrular birbirine paralel olduğu için X ile 60 birbirine eşittir. Yöndeş açılardan dolayı şurası 60 olmuş oluyor. X'i bulduk bakın. X 60 derece. Şimdi Y açısını bulmaya çalışacağız. Şurası arkadaşlar 70 derecedir. İki iç açının toplamı dış açıyı verir. Bu kuralı arkadaşlar en azından biliyoruz. Burada uygulayabiliriz. Y açısı da buradan 130 derece olacaktır. 130 yazdık. Aradaki farkı aldığımız zaman cevabımız 70 olur. Doğru yanıt D şıkkı olacaktır. Geldik 10. sorumuza arkadaşlar. Paralellik bize verilmiş. Evet, bunlar paralel. Tamam. 40, 280, 270 verilmiş. X kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar geometride bir soru çok değişik yollardan yapılabiliyor. Farklı yolları var. İşte artık biz burada soruda hangisini görüyorsak, bize hangi yol kısa geliyorsa oradan devam etmeliyiz. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir doğru istediğimiz gibi uzatabiliyorduk. Bakın buraya uzattım arkadaşlar ben. Şöyle uzattım. Paralel iki doğru arasında kırılmalar varsa sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşittir. Şimdi yukarıdan başlarsam şuradaki sağa bakan açı. Bir sağ bir sol diye gidiyorduk arkadaşlar. Sola bakan açı, sağa bakan açı, sola bakan açı diyelim arkadaşlar. O halde önce şuradaki sola bakan açıyı bulalım. 360'tan 80 çıktı, 280 çıktı, 80 kaldı. 270 çıkartırsak 360'tan buraya arkadaşlar 90 kalır. Burası x ya. Biz sol tarafı arkadaşlar ne diyelim? Buraya y diyelim. Ama unutmayın biz x'i bulacağız. Şimdi sağa bakan açılarımız burada 40 ve 90. 40 artı 90 eşittir. Sola bakan açılarımız da burada 80 ile y'dir. 80 artı y diyoruz arkadaşlar. Gerekli işlemleri yaparsak buradan y açısı 50 derece olarak bulunacaktır. Y buradan 50 ise arkadaşlar bütünleri sağ taraftaki açı 130 derece olacaktır. Doğru yanıtımız A şıkkıdır. Geldik 11. soruya arkadaşlar. X açısı kaç derecedir diyor. Bakın burada bir bumerang ya da füze kuralı diyebiliriz. Bu kuralı hemen şurada hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Karşımıza sık sık çıkacak. Böyle bir şekilde gördüğümüzde içerideki şu üç açının toplamı aradaki açıyı veriyor arkadaşlar. X, Y, Z dersek buradaki açımız X artı Y artı Z'dir arkadaşlar. Şimdi 30, 60, 40 da nereyi veriyor? Şuradaki açımızı veriyor arkadaşlar. Topladığımızda 90, burası 130 olmuş oluyor. Şöyle burayı bulduk. Şimdi Şuradaki paralelliklere dikkat edelim. Sorumuzda buranın paralel olduğu veriliyor. Z kuralımız var mı arkadaşlar? Şurada var. O zaman şunun tamamı da 130 olacağı için x açısı buradan 90 derece bulunacaktır. Doğru yanıt B şıkkıdır. 12. sorumuz arkadaşlar. Yukarıda bir soruya ait doğru parçaları basım hatasından dolayı görülmemektedir. Verilen açılara uygun doğru parçaları çizilirse BAF açısının ölçüsü kaç derece olur diye soruyor arkadaşlar. Şimdi AB ile BC diktir diyor. O zaman biz A ile B'yi birleştirelim. Daha sonra BC'yi çizelim. 90 dereceyi araya koyalım. Burası 90 derece. 30 derece BCF'ymiş arkadaşlar. Hemen BCF'ye bakalım. BCD arkadaşlar, düzeltiyorum. Evet, BCD açısı şurası 30 derece. Sonra CDE açısı. CDE açısı burası. Anladığım kadarıyla şu şekilde bir birleştirme yapılacak. Teker teker bakın buradaki açıları gösterdim. Şimdi şurası 110 dereceymiş. Ondan sonra DF açısı 40 derece. EFA açısı şurası da 60 derece olarak veriliyor. İşte arkadaşlar bildiğimiz bir şekli bize çizdirdi şu an. Bununla ilgili hemen pratik bir şey söyleyebiliriz. Zaten bildiğimiz bir şey. Şuraya x dersek arkadaşlar. İçeride bakın bu şeklin içindeki açılar nelerdir? 90, x, 40 ve 30'dur. Bunları topluyoruz. 90, x, 40 artı 30. Bunların toplamı şuradaki şu dış açıların toplamına eşittir. 60 artı 110 arkadaşlar. Buradan sol tarafı düzenleyelim şu şekilde. 160 olacaktır burası. X artı 160. Sağ tarafta 170 olacaktır. Buradan x'ten kaçsın? 10'sun diyoruz. Doğru yanıt E şıkkıdır. Tabi bu soruyu yapmanın başka yolları da var arkadaşlar. Böyle sorularda genelde paralellik çiziyoruz. Şu uç noktadan A'dan bir paralel çiziyoruz. Nereye? Şuraya paralel çiziyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Ve bu iki paralel arasındaki işte sol, sağ, sol, sağ, sol şeklinde paralel çizince tabi burası 90 derece oluyor arkadaşlar. Şu 90 ise burası 90 Z'den dolayı. Bu da hemen farklı bir kalem rengiyle göstermek istiyorum arkadaşlar size. Yine bu kural da aklınızda bulunsun. Sola bakan açı burada 30, 40 ve şuradaki x açısının olduğu açı arkadaşlar. İşte şu mavilerin toplamı şuradaki sağa bakan mavi açıların toplamına eşit olacaktır. Oradan da zaten şu yazdığımız kural geliyor. Tamam mı? Buradan da yapılabilir. Evet arkadaşlar, ikinci testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.